Susturucusu mu var bunların? Niye hiç görünmüyor?
Tamam, o da gitti.
Adam var burada hala.
Oo.
İki tane heli var lan.
Oo.
Hayır.
Biri gitti.
Kaç kaç kaç.
RGO'ya öldüm abi. Alttan giriyor. İkinci kata çıkıyor.
Kaç, bina inecek. Önden bina. Oo. Bot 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 bot.
O evin içini taradı gene ya.
Ceyhan. Abi nasıl kimse görmüyor botu?
Helikopterdeki adamı vurdum ya. Ama birisi alabilse şu helikopteri.
Uçuyor oğlum.
Alayım abi. Nerede helikopter?
Tamam öldü tamam.
Atladı atladı onu.
Öldü öldü tamam.
Ceyhan'ı kaybettik, sıkıntı o.
C'yi aldılar ya.
Bir daha var helikopter.
Evet.
Ben dert etme. Saçmalama bakayım ha. Kaç kaç kaç.
Ben oy verdim mi?
Ben vermedim. Kaça veriyoruz?
Ben verdim. 4.
Bir salak oğlum.
Arkadaş.
Ya çok kötü olmuş ya. Kilitlenmiyor.
Sözde artırdılar ha.
Nereden sıkıyor bu fış fış ya?
Bot falan mı acaba?
Yo yo, DMR'la birisi sıkıyor da. Ama beynime gönderdi olabilir. Öldüğüm yerde sağda. Cesedime doğru koşuyor. Defus.
Sniper'ken şeyi çok seviyorum. Botun arkasındaki adamları almayı.
Kim nereden sıkıyor? Amına kodum için. Oh, Bomb Breaker'ı da vurdum. Attack this.
Can't touch this.
O ne lan?
Ne güzel çaldı la ıslı.
Kim o lan?
Bendim abi ya.
Emre herhalde.
Emre o
Oğlum sen bizim
Adamı gördüm resmen.
telefon mu?
mahallenin yavşak abisi gibi ıslık çalıyorsun la.
<laughs>
Bir daha yapsana.
Yalnız ıslı nefes içime çekerek yaptım. Hani dışarı değil.
Ben telefondan şey çaldı, zil çaldı falan sandım.
Gibi mi? Ha, çok böyle düzgün çekti. Mozart ıslık çalsa böyle çalardı.
<laughs>
Vay arkadaş. Mozart niye ıslık çalsın lan?
Niye çalmasın oğlum? Belki karıya kıza laf atacak. Müzisyen diye. Ya adamı pavyoncu yaptık şimdi koskoca. Kör olan o muydu? Beethoven mıydı?
Kör değil abi, sağır.
Sağır.
Ha.
Beethoven.
Beethoven, yok Mozart.
O daha da kötü lan. Sen müzisyensin ama niye sağır oluyorsun?
Beethoven sağırdı lan.
Bir de kulağını kesen vardı. Van Gogh muydu?
Aha.
O painter ya. Ha.
Peynir.
Ressam.
Propaganda kazandı. İyi tamam. Kötünün iyisi.
Üçümüz de ona vermedik ki. Nasıl kazan?
Harbiden artık var ya bizim oyumuz mu düştü?
3 tane oyla mı kazanmış?
Dağdaki çobanla benim oyum bir olmasın falan mı dedi bu adamlar yoksa? Eskiden biz ne dersek adam arkama spawn oldu.
Oğlum hepimiz burada üniversite mezunu.
Şansa bakar mısın ya? Direkt arkama spawn oldu herif.
Oo. Edirne'ye ben gidiyorum. Edirne nerede?
Ben de gidiyorum şimdi. Bizim helikopterle jet birbirini düşürdü sağ olsunlar. Bu ne var lan?
Edirne'de kalabalıklar.
Aynen çok kalabalıklar hem de.
User joined your channel.
Alo.
Alo.
Ha geliyor mu sesim?
Alo gel.
Geliyor geliyor abi. Az önce de geliyordu aslında.
Ha tamam abi ya. Ya yok koptu.
Sen bizi duyamıyordun.
Ha koptu ya. Geliyor. Hadi bakalım şimdi kaç sıra bekleyeceğiz bakalım hayırlısıyla.
Vallahi çok mu acaba?
Zaten biz de pek bir şey yapamadık burada.
Basıyorum. 2. Ah yüklemiş. Ha. Geldim. Oh ya ne güzel.
Şu an biri geldi buraya.
Aynen. Ve benim G18'im 0. Orada yani yaşam şansım yoktu benim.
Aldım birini ama biri daha var herhalde orada.
Aynen. İki adam vardı. Aa health.
Ben sana can atayım şöyle.
Ay sıkıyorlar abi buraya.
El bombası attı.
Gördüm sanırım.
Kalk lan.
Ana beni aldı.
Seni süreceğin helikopteri sikeyim.
Lan seni kaldıracaktım, adam geldi.
Of.
Oğlum vurmuyor. Motion Ball da doluyor değil mi? Ammo Box'ta.
Hı, ama ne kadar zamanı doluyor onu bilmiyorum.
Hmm.
Yapalım o zaman.
Vallahi yapalım.
Barbaros'ta da varmış.
Single player'da yapıyorum heist'ı.
Gelir mi ki o?
Yok.
Oğlum korku filmi mi o çekiyorsunuz lan?
Kalktığımda şişti zaten.
O ne demek?
Benim kanıyor abi. Eğer şey de varsa sıkıntı.
Biri geliyor B'ye.
Yumuşak uçlu şey kullan. Diş macunu.
Yumuşak da bayağı eskidi belki hastalık diyorlar ya bey.
Adam iglali adam vur. Abi hemen solunda. Can. Tamam aldım.
Ne ara yukarı gitmiş?
Ben gene kaliteyi aldım.
Lakır tifkir.
Ne yaptın lan Lakır?
Vallahi diyor.
Killstreak mi yaptın oğlum?
La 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 öleceğim. Ha. Hele yaptık bir şeyler.
Kaç?
10.
Oo Can.
Ha?
10, sen de 10 hacı.
Vallahi ben sniper'la yaptım en azından. Sizin gibi orospuluk yapmadım.
<laughs>
Ne orospu oğlum, ben de sniper'ım.
Oğlum
Al hatta sana medik attım, daha ne istiyorsun?
Vallahi hepimiz mi on yaptık? Kötü oynayan Fatih
Ben daha 10.
ben 5'im ya.
arkadaşımız hariç.
Maalesef.
Lan biri roket atıyor bu tarafa. Aa, aa. Gitti güzel skill'ler. Şimdi var ya eksi 60 gelecek ha. Amına sikeyim. Şu iyi bir heli süren yok mu ya?
Aldım lan onu.
Olabilir. Vallahi oyun bitene kadar buradan ayrılmayacağım ama.
Tekrar açtım Battlelog'u.
Ne?
Battlelog'u tekrar açtım da bir an tırstım.
Hmm.
Bu kadar sıra bekleyip de girmemek sıkıntı. Gerçi oyun bitecek herhalde.
Giremedin mi?
Şu anda yükleniyor.
Girer ya.
Oha. Aferin koçuma benim ya.
Burada bir adam var hemen.
Bir kişi daha var.
Ha tamam gitti.
Ne güzel vuruyor lan öyle. Bir tane daha var.
Torti ile.
Bir tane daha yukarıdan geliyor abi.
Geller.
Çok geliyorlar beyler.
Geller ulan.
Ay burada ha anti-air bizdeymiş.
Ha iyi güzel.
Ebesin lan.
Valla ulan.
Lan nasıl vurdu? Arkadan vurdu. Can kaç kaç oradan kim var?
Tank geliyor tank.
Bunlar C'ye iyi gelmiş. Basri çıktı mı ya o çocuğu Basri?
Eyvah.
Basri mi?
Basri değil miydi o adamın adı? Oha sola bak sola.
Aa, la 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 la.
Tara tara tara.
Lan ne çok adam var orada.
Harbi ne oluyor la orada? El bombası. Kaç. Bir tane daha.
Bir sağlık atsa ya bir yere.
Ben varım.
Abi istiyorsan
Neredesin?
B'deyim, bayrağın içindeyim.
Torçla kovalayayım seni. Bak arkandayım. Basayım torçla.
Görebilsem geleceğim de.
Tamam tamam, sıkıntı yok, iyileşiyorum. Beni mi
İşte.
Abi
kovalıyorsun lan sen torçla?
<laughs> Evet.
aşağıda biri var ya.
Bak torçla geliyorum arkandan. Basayım bacağını.
Yapma yapma, dur, arkamızda adam var. Oğlum Little Bird yukarıda.
Hiç. Atma lan. Am bit ya. Ha şimdi al götünü sok.
Siz bir durun, bir tamir edeyim ben sizi. Aa neyle tamir ediyorum lan? Recon'um.
Bekleyin lan ben geleyim tamire.
Abi solda hemen yukarıda.
Abi sağ yukarıda adam var.